Biz de bittik. Abi şöyle bir tane daha vereyim bir şey.
yirmi sekiz yıllık bu iş yapıyorum. Abimden öğrendim bu mesleği. Bir müddet abimden çalıştım. Bundan sonra ayrıldık. Birimiz bir fırında, birimiz bir fırında. Yani senelerden beri mesleği yürütü, yürütmeye çalışıyoruz.
Evet, bu fırıncılığın püf noktaları var mı?
Yok. İçinden gelerek yapacak.
Evet, mesleği severek.
Evet, mesleği severek yapacak. Yani şu anda şu anda şu mesleğe hiçbir heves eden yok, yetişen yok.
Evet, yeni nesil istemiyor.
Yok. Hiç yanaşan yok yani.
Sizin çocuklar da bile istemiyor.
Yok, ben mesela çocuğum ben koydum.
Ha.
beş altı sene çalıştı, ondan sonra gene bıraktı.
Hmm. Yani bir e, aileyi geçindiriyor değil mi?
Geçindirir.
Çalışırsa.
Rahat, rahat geçindirir.
Şu anda mesela bir fırıncının ustasının ne kadar yevmiyesi?
Valla sekiz yüz bin civarında.
Günlük.
Evet.
Aylık.
Aylığı vuruver işte. Ay, yirmi beş otuz bin lira değil.
otuz bin. İyi para yani.
Tabii güzel para. Güzel para.
Sabahleyin erken geliyorsunuz.
Ha, bizim işimiz gece.
Sürekli gece.
Sürekli gece.
Gündüz uyumak, gece çalışmak.
Ha. Gündüz uyumak, gece çalışmak bizim.
Tamam.
Allah'tan kapıyı kapatıyorsun. Kapatayım.
Evet ustam, Ramazan pidelerini çıkarıyoruz.
Evet.
Nasıl gidiyor Ramazan'da?
İyi Allah'a şükür.
Ne kadar e, çıkıyor pide? Kaç tane yapıyoruz?
Vallahi standartımız yok. Günlük belli olmaz. Değişiyor.
Evet, sıcak sıcak pideler. He?
Evet.
Vatandaş alsın. Ne kadar pideler?
yirmi lira.
yirmi lira. Normal standart bunlarda.
Evet.
Yumurtalı, susamlı.
Yumurtalı, susamlı. İsteyene her çeşit yapılır.
Evet, ekmek çıkartıyor muyuz Ramazan'da?
Evet, çıkartıyoruz. Köy ekmeği, simit, poğaça.
Bunlar taş fırın değil mi bunlar?
Evet, taş fırın.
Odunla yapılıyor.
Odun. Meşe odundan.
Fırın kaç tane alıyor bir atımda?
yüz elli tane falan alıyor.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bayat ekmek soracağım abi.
Bayat ekmeğimiz mevcuttur.
Buyurun.
Bayat ekmeğimiz mevcuttur.
Kaç liradır tanesi?
on tanesinin içerisindeyiz.